Herkese esenlikler arkadaşlar. Bu son yaşadığımız ne yazık ki korkunç depremden sonra o kadar çok yalan yanlış bilgiler vesaire ortaya da dolaşmaya başladı ki artık insanlar hangisine inanacaklarını bile şaşırdılar. Bu yüzden oluşan olan sorunlar vesaireler yani apayrı bir hikaye. Az önce Oğuzhan Uğur'un bir tweetini gördüm. İşte ne bileyim Batı'dan arayıp dalga geçiyorlarmış. Komediler yapıyorlarmış. İnsanlara yanlış ihbarlar veriyorlarmış vesaire gibi. Birçok dezenformasyon bilgiler de e, var olduğu için hatta Oğuzhan Uğur da bu ve ekibi de aynı zamanda göçük altında insanlardan video istemek zorunda bile kalmışlar. Sadece ses, telefonla değil. Yani bu çok acı bir şey. Ancak daha acı olan bir şeyden bahsedeceğim bugün. Daha acı olan şey şu. E, son zamanlarda özellikle hem P K K'lı hesaplar hem FETÖ'cü hesaplar bir şeyi, bir dedikoduyu ortalıklara dolandırmaya başladılar. Dedikodu olduğunu anlayabilmek için hani gerçeğini bula-, şey yapmaya gerek yok. Gerçeğini teyit etmenize gerek yok. Yani mantık hataları bile üst üste dizildiğinde nasıl bir dedikodu olduğunu anlayabiliyorsunuz. Dedikodunun kaynağı şu ya da söylenen şu. Birkaç hesapta gördüm bunu. Birisi Ayşe Hür'ün hesabı hatta. Ayşe Hür şöyle bir şey paylaştı. Efendim bir tane kızı kurtarmışlar. Sonra kız demiş ki annem babam içeride. De onlar annesine babasına seslenince ses gelmemiş. Demiş ki annem babam içeride, ısrar etmeyecek kız kurtarmışlar. Sonra öğrenmişler ki annesi babası Arap oldukları için, Suriyeli oldukları için eğer Arapça seslenirsek bizi kurtarmazlar diye düşünmüşler. Şimdi birincisi kurtarılan kız da Arap olması gerekir. O kız Türkçe seslenebilmiş. Yani o kız Türkçe imdat diye seslendiyse annesi babası bunu durup imdat diye en azından taklit edemediler mi? Yani e, açıkçası e, bir papağanın bile yapabileceği bir zekadan bahsediyoruz. Bir papağan bile bir insanın söylediği bir şeyi taklit ederek bir şey söyleyebilir. Annesi babası geri zekalı değilse ki olmadığını varsaymamız gerekiyor. Bu durumda kızları imdat beni kurtarın dediyse ve kızlar kız kurtulduysa anne babanın da eğer Araplarsa kendini bu nedenden dolayı kurtarılmayacağını düşünüyorlarsa o zaman niye kendi kızlarını taklit ederek imdat demediler? A, u, hey, hey gibi herhangi bir dile mansup olmayan, tamamıyla hiçbir dile ait olmayan sesleri de çıkartabilecekleri gibi zaten enkaz altında çıkartacakları seste dil bilgisine uygun kurallarla Türkçe konuşmaları gerekmiyor. Kimse de Türkçe konuşsan bile seni zaten enkazın yukarısında anlamıyor zaten. Yani saçmalığın daniskası tutsa tutmadı bu dedikodu bu arada. Tutsa yemin ediyorum bak bu kadın bir tarihçi Ayşe Hür. Tutsa yemin ediyorum var ya uf öyle şeyler yapacaklardı ki tutmadı. Çünkü dediler ki ya geri zekalısınız. Çünkü geri zekalısınız ya da kusura bakma şerefsizsiniz. Çünkü bu bir iftira. Böyle bir iftira söz konusu bile değil. Yani böyle bir şey olamaz. Mantıken hatalı. Bakın mantıken hatalı.
Mantıken hatalı olması iki noktası şu. Arkadaş orada yedi, yetmiş yedi milletten insan var, kurtarma ekibi var. Sadece Türkler değil ki. Yani Arapları kurtaran bir tek Türkler mi? Orada bir tek Türkler, Türk kurtarma ekipleri vardı. İsraillisinden Yunanlısına kadar, Almanından ve bir Japonuna kadar bir sürü ekip vardı. Hepsi lan bu Türkçe konuşuyor. Japon şey midir ya, bu Türkçe konuşmuyor. Tamam biz bunu kurtarmıyoruz. Bu burası başka bir ülkenin şeyi herhalde. Biz Türkleri kurtarmaya geldik demediler herhalde. Kaldı ki böyle bir durum da söz konusu. İkincisi, çevreden insanlar orada işlem şey yaptılar, kurtarma işleri yaptılar. Ya çevredeki insanlar ne? Senin komşuların işte de kurtulan komşuların kurtarmaya çalışırken sen, aa, bu Arap lan ölsün bu. Komşun değil mi kardeşim o senin zaten? Sen hangi dili konuşuyorsun bu arada? Bu, bu ikinci saçmalık. Üçüncüsü daha büyük saçmalık şu. Efendim enkazın altındaki öncelikle Arap ve Kürtler Kürtçe seslenirsek, Arapça seslenirsek bizi kurtarmazlar demişler. Peki ne yapalım? Hiç seslenmeyelim. Ha, hiç seslenmeyince kurtarırlar sizi. Evet, doğru söylüyorsun. Ya ne kadar güzel bir mantık ya. Kürtçe seslensem beni kurtarmazlar, Arapça seslensem beni kurtarmazlar. En iyisi ben hiç seslenmeyeyim ki beni kurtarsınlar. Ya arkadaş yani kafayı mı yediniz? Gerizekalı mısınız? Tabii gerizekalı mısınız derken böyle insanlar olmadığı için onları söylemiyorum. Bunları uyduranlara söylüyorum. Siz insanlar aptal yerine koymaya çalışıyorsunuz. Cidden aptal yerine. Ya bu, bunu okuyup da buna inanan gerizekalı var mıdır ya? Ya bakın ne olduğu önemli değil. Yani isterse dünyanın en ırkçı adam. Ya şöyle şöyle düşünün bakın. Ee, <laughs> Almanya'da e, Adolf Hitler zamanında Yahudilerin İbranice konuşmaması gibi bir şey olduğunu düşünelim. Yani öyle bir şey a, a, ortaya atalım. Öyle bir figür ortaya atalım. Şöyle düşünmüş olabilir bir Yahudi enkazın altında. Ulan ben e, İbranice söylemeyeyim, Almanca he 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 diyeyim, çıkarsam Almanca derim. Bunu düşünür. İkincisi şöyle şey. Ulan ben eğer İbranice söyleyemeyeceksem e, geberim burada, bırak yani hiç söylemeyeyim. Yani kurtulmayı düşünmüyorum zaten filan diye düşünmüş olabilir. Yani üçüncüsü de bir Almanı taklidim. Almanca bir şey söyleyebilecek zekaya sahip değilim. Zaten hiç kurtulmama gerek yok. Bu kadar düşük zekalı birisinin yaşamasına gerek yok filan. Ya da öyle düşünmüş olabilir. Ya lan en ırkçı adamın olacağı ülkede bile böyle bir mantık çelişkisini yapamazsın. Dünyanın en faşist ülkelerinde bile yapamayacağın bir ma- efendim Kürtçe konuştukları için seslerini çıkartmadılar. Çıkartmayarak kurtulmayı beklediler. Gerizekalı o zaman onlar. <laughs> Yani saçmalığın deniz kazı. Peki bunu niye yapıyorlar? Birisi bunu yapmanın sebebi, ha, bu arada Ayşe Hür e, birisi cevap vermiş ya böyle bir mantık hatası mı olur falan diye. E Türkiye'de beklenemez mi bu? Ya senin gibi geri zekalıdan beklenir tabii ki böyle bir iftira atılması. Bir de bu kadın kendisine tarihçiyim diyor. Arkadaş sen nasıl bir tarihçisin? Ya bir, bir tarihçi, tarihçi yani tarihçi, gazeteci ya da olayları bu şekilde bir araştır, araştırmacı, herhangi bir araştırmacının biraz zeki olması beklenmez mi?
Biraz zeki ya, biraz zeka beklenmez mi? Beklenir. Biraz zeka emaresi. Sana gelen verinin doğru olup olmadığı. Diyelim ki böyle bir şeyleri birileri sana söyledi ki büyük ihtimal öyle olmuştur. Birileri sana bunu yumurtladı. Ya da sen birkaç tane P K K hesabında bunu gördün. P K K'lı ya da FETÖ'cü hesapta bunu gördün. Birileri sana bunu yumurtladı. Ondan sonra birileri sana bunu yumurtladıktan sonra sen de bunu yazdın <clears throat> diyelim. Yani bunu böyle söyledin diyelim. Tamam mı? İnsan demez mi ya kardeşim yani ben bunu yazıyorum ama bir dakika dur ya. Çıkan kız Türk. Türkçe konuşuyormuş. Çıkan kızı, çıkan kız Arapça konuştu. Onu niye çıkarttılar? E çıkan kızı konuş, Türkçe konuştuğu için çıkarttılarsa ailesi niye Türkçe konuşmadı? Diyelim ki ailesi hiç Türkçe kelime bilmiyor. E kızları biliyormuş işte. Kızlar imdat imdat dediği zaman öğrenemediler mi yani? Herhangi bir dilde, ne bileyim Kenya'nın Okuçumuçku kabilesinin dilinde bile olsa insan bir kelime öğrenir. Bir kelime imdat, bu kadar. Yardım edin, imdat, bu. Bunlardan ikisinden birini ya da ikisini de öğreniyorsan ne hala? Kimsin? İşte yardım edin, imdat, tamam. Burada biri varmış. Sana şey mi soracak? Kimsin? Doğum yeri neresi? Memleket neresi? Konuş bakayım. Bana şimdi Türkçe edebiyat söyle bakalım. Nazım Hikmet'in şiirlerinden başlayalım. Hadi bakalım. Öyle bir sınava mı tabi tuttular kurtarmak için? Yani geri zekalı değilse bir insan böyle bir şeyi paylaşmaz. Bir de tabii ki şerefsiz değilse böyle bir şeyi paylaşmaz. Ayşe Hür'de hangileri var onu bilemiyorum ama bu hesapları paylaşanların çok şeref ve haysiyetleri olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu tamamen bir dezenformasyon bilgi arkadaşlar. Burada yapmaya çalıştıkları bu Türk halkı, yani Türk milleti ırkçıdır, faşisttir. O enkazın altında Arap'ı bile kurtarmaz, Kürt'ü bile kurtarmaz. Sanki anasını satayım Kürtlerle Araplar hiç yaşamamışız. Bu zamana kadar bütün nerede Kürt, Arap görsek onu şey yapmışız, kovmuşuz, öldürmüşüz ya dövmüşüz gibi bir şeyler söylüyor. Ulan benim çalıştığım şirkette de var Arap, Kürt. Benim ailemde de var Arap, Kürt. Yani ne olacak Allah, bu bu kadar bir şey değil ki. Bu böyle bu kadar ayrım bir şey yapılan bir şey değil ki. Arkadaş biz Türklükten bahsederken zaten bir ırksal, genetiksel bir ırklıktan bahsetmiyoruz. Biz Türklük dersen biz bir kültürden bahsediyoruz. Ve bu kültür Türk kültürü olduğunu söylüyoruz. Ve tarih boyunca da bu şekilde geldiği için ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Ne olduğunu önemli değil ki. Kürtçe konuş, Arapça konuş. Hiçbir bu problem olan bir durum değil. Yani bizi, bizi arkadaşlar ırkçı faşist yerine koyarken aynı zamanda katil yerine, siz katil, faşist, ırkçısınız, siz dile göre, insanın ırkına göre, milliyetine göre karar veren insanlarsınız diyor. Bir de Ayşe Hür diyor ki Türkiye'den beklenemez böyle bir şey. Senin gibi şerefsizden beklenir ama Türkiye'den beklenemez. Senin gibi bir şerefsiz böyle bir uydurma yapabilir ama Türkiye yapmaz. Ben Türk halkını biraz bir buçuk bir buçuk tanıyorsam Kürt halkı Suriyeli enkazdan çıkartır, ülkesine gönderir en fazla. Yani enkazdan da çıkartır ama. Ne enkazın altında bırakır ne de kendi e, şeyle ilgili, e, haklarıyla ilgili herhangi bir şeyden vazgeçebilir.
Gerçi hoş geçenleri olmadı mı diye soracaksınız. Tabii ki canım, yani tarih boyunca Türkler kendi haklarını ne kadar çok idarecilere verdiler. Hala veriyorlar, bakın hala veriyorlar. Bugün bu da öyle bir deprem oldu biliyorsunuz. Olayların e, sorumlularını biliyorsunuz. Olayların yaşananlarını biliyorsunuz. Bugün hala ülkede değil mi? Yani hiç yani böyle bir şey görebiliyor musunuz? Yani, yani aklınıza şöyle bir şey geliyor mu? Yani bunları yapanlar bir dahaki seçimde kesinlikle yüzde sıfır oy alır gibi bir seçenek geliyor mu? Ya da baraj altı kalır. Hani sıfırı da geçtim. Baraj altı kalır gibi bir seçenek var mı? Yok. Demek ki her zaman da Türkler yani şeyin de, Aziz Nesin'in de dediklerini unutmayalım değil mi? Yani bunda söz konusu ama bu e, aptallıktan ziyade bu haysiyetsizlik olur böyle bir şey yapmak. İnsanlık dışı bir eylem olur böyle bir şey yapmak. Türklerden her şeyi bekleyebilirsin ama bu tür olaylarda çok duygusal bir milletizdir biz. Bu tür olaylarda yardım etmeyi, yardımlaşmayı seven bir milletizdir. Bu tür şeylerde genelde çok e, olaylara e, duygusal şey yaptığımız için, davrandığımız için fazla duygusallığımıza karıştı. Hatta, hatta akli düşünme durumlarımızı bile bazen e, geri plana atabiliriz. Bu tür durumlarda hiçbir şekilde siyaset, politika vesaire gibi bir şey yapan bir millet de değilizdir. Ya uzun zaman da yapmamışızdır. Evet, çok uzun zaman Sivas'ta yakanlar da aslında bu ülkenin insanlarıydı. Değil mi? Yani Çorum katliamını yapanlar da, Maraş katliamını yapanlar da. Bugün ama Maraş'ta deprem altında enkaz çıkartanlar da, enkazdan çocuk kurtardığı zaman sevinenler de bu ülkenin vatandaşı olduğu gibi enkazdan insanlar çıkartırken Allahu Ekber diye bağırarak çocuk enkazın ya da enkazdaki kişinin çıkmasına engel olmaya çalışacak kadar açıkçası hani bu işi öyle bir dini hale Allahu Ekber falan yani bağırarak yani bu işi, <laughs> işi çok da akılcı olmayan şekilde e, sabote edenler de Türkler yani tamam, bu konuda hiçbir şeyimiz yok ama söylediklerinin yalan olduğu, mantıksız olduğu, birçok mantık hatalarından belli olduğu gibi Türk milleti tanımadıkları ve Türk milleti bu şekilde tanıtmaya çalıştıklarında ortada görebiliyoruz arkadaşlar. Benim kızdığım nokta bu. İşte bu dezenformasyon bilgisi bu. Yani hani diyor ya sosyal medyada dezenformasyon. İşte dezenformasyon bu. Çünkü bu bariz bir şekilde belli ki bizi karalamak istiyorlar. Millet olarak karalamak istiyorlar. Burada bir hükümet ya da devlet değil arkadaşlar. Burada bir millet karalanmak isteniyor. Burada hani o enkazın altında Arap'ı Türk'ü çıkartmayan AK Partili değil. Ya da ne bileyim C H P'li değil. Bu enkazın altında enkaz çıkartmayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti de değil. Ne biliyor musunuz? Türk milleti. Yani burada karalanan Türk milletinin ta kendisi karalanmak istiyor. Devlet, hükümet vesaire, muhalefet, siyasi partiler, din bile değil. Tamamıyla Türk milleti karalanıyor. Türk milleti mi enkazdan Kürt'ü çıkartmaz? Türk milleti mi enkazdan Arap'ı çıkartmaz? O yüzden Arap Arapça konuşmuyordu. Kürt Kürtçe konuşamıyordu. Zavallılar seslerini çıkart, çıkartmayarak kurtulmayı bekliyorlardı. Seslerini çıkartacaksa çıkartsalar öleceklerini biliyorlardı filan gibi e, dezenformasyon bilgilerle açıkçası insanların duygularını rencide edecek, geri zekalıların, pardon yanlış söylüyorum, geri zekalıların duygularını rencide edecek, onların duygularına hitap edecek daha doğrusu. Onlar beyinlerini kullanamadıkları için, yani bu tür mantıksal hataları göremeyecekleri için onlara sunulmuş birer tepsicilere sunulmuş dezenformasyon bilgiden başka bir şeyden bahsetmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu insanlara dikkat edin. Genelde P K K'lı ya da FETÖ'cü diyebileceğimiz hesaplarda yapılan e, bu tür dezenformasyonlara dikkat edin. Ayşe Hür'ün hangi gruptan olduğunu siz karar verin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.